Sizlerle birlikte Creeper'la dolu bir çukur atlayacağız arkadaşlar. Bakalım Creeper'lar patlayacak mı? Hemen atlıyorum arkadaşlar. Önce buraya atlayacağım arkadaşlar. Yoksa ölürdüm direkt atladığımda. Creeper'ların beni öldürmesini istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayasınız. Bakalım Creeper'ların hepsi ölmüş mü?
İçim yanıyor Nazım. Nasıl da
Arkadaşlar bütün Creeper'lar patlamış.
Anneni düşün.
Bana da maden açmışlar.
Tamam mı?
Barut. Arkadaşlar otuz dört tane barutum oldu. altmış dört tane balçığım oldu. Bir, bir tane de çakılım oldu.
son zamanlarda çok garip şeyler yaşadık.
Kırık. Bu ne arkadaşlar? Kırık taş. Bir tane de on bir tane de kırık taşım oldu. Toprak. Bir tane de toprak arkadaşlar. Sen zeki biri olsanız arkadaşlar buradan çıkarsınız şöyle.
Babam da yani.
Ben varım. Bundan sonra senin ailen benim. Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma, kana, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayasınız. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bitti mi anne video? Hangisi kapat? En alttaki mi?
Ne garip dünya be. Kimseye kalmıyor ha. Bak o kadar para, mal, mülk.
Arkadaşlar.
Tüh, daha düne kadar kimmiş benim bize el elde döktürüyordu.
Bitti mi la?
Bak tık dedi gitti yemin et. Sus. Cenaze sahibi musun?